Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Fırat Ekinci. Ee, Diyarbakır'da kuyumcu sektöründe imalat üzerine çalışıyoruz.
Evet.
Uzun yıllardır Diyarbakır hasırı ve Diyarbakır'da üretilen diğer seri ürünlerle alakalı çalışmalar yapıyoruz burada.
Evet, Diyarbakır'da, e, Diyarbakır hasırı daha doğrusu seri üretime geçti. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Ne zaman geçti?
Tabii bu e, Diyarbakır'da ciddi problem, Diyarbakır hasırının seri üretimle alakalı e, sorunları. E, uzun yıllardır siparişleri biz on beş gün veya bir ay sonra alıyorduk. E, bunun doğrultusunda ne yapabileceğiz düşünürken aklımıza seri üretim için e, ev hanımlarından destek almak geldi.
Süper.
E, yaklaşık üç aylık bir eğitimin ardından e, evlere tezgah kurduk.
Evet.
E, kadınlar boş zamanlarında tezgahlarında hasırlarını örüyorlar. Örgü işlemi bittikten sonra bize getiriyorlar. Biz de geri kalan işlemleri işte cilalamasıdır, kalemidir, e, son finişe kadar getirip teslim ediyoruz.
Hı hı.
Tabii bunları yaparken dikkat ettiğimiz faktör de hasırın orijinalinin bozulmaması.
Evet.
Yani çünkü yaklaşık dört beş yıllık bir geçmiş var Diyarbakır hasırının.
Aynen.
E, bizim için çok kıymetlidir. Diyarbakır'ın tescilli bir ürünü. Bunu biz orijinalini bozmadan e, nasıl seyretmeye geçeriz, nasıl daha kaliteli hale getiririz diye düşünürken böyle bir proje yaptık. Proje başarılı oldu. Şu an yaklaşık beş kadın evde çalışıyor, on beş kişi de atölyede. Günlük kapasitemiz ortalama e, şu an bir günde on beşten on yedi arası net hasır elde edebiliyoruz.
Yani büyük bir ihtiyaç olduğu için bu ihtiyacı gidermek anlamında böyle bir proje ve gayet de o- olumlu oldu. İyi oldu.
Evet, yani beklemediğimiz, yani beklediğimizden daha çok verim aldık. Ee, biz de memnunuz. Bunu öğren kadın arkadaşlarımız da memnun. Evlerinde hem normal hayatlarından ödün vermeden Diyarbakır'ın yapılan hem de bir kazanç elde ediyorlar. Ve bu bizi de mutlu ediyor. Ee, onlar da mutlu ettiğini düşünüyoruz.
E, gelen insanlar da boş gitmiyor Diyarbakır'da. Diyarbakır'da özellikle Diyarbakır hasırı almak isteyenler için.
Tabii o büyük bir sorundu bizim için. Dışarıdan gelip hasır alıp gitmek isteyenler oluyordu. Gelip işte on beş gün sonra hasır e, siparişini verebileceğini söyleyince vazgeçip başka ürün alıp gidiyorlardı.
Hı hı.
E, bu durumda iki güne düşürdük biz. iki gün, maksimum üç günde sipariş teslimi yapabiliyoruz şu anda. E, onlar da bu durumdan hem mağdur olmamış oluyorlar hem de bir Diyarbakır hasırı koluna takıp öyle gitmiş oluyor.
Yani Diyarbakır hasırı artık aslında gündemdeki yerini de aldı. Öyle hem hem Diyarbakır tanıtım açısından.
Evet, hem e, ulaşılabilirliği kolaylaştı daha doğrusu.
Evet.
Günde eskiden bir atölye ortalama üç tane beş tane üretebilirken şu an on beş yirmi sınırlarını zorluyoruz biz. Hedefimiz bu yılın sonunda günlük en az otuz tane hasır üretebilmek, orijinal halini koruyarak. Yani bunun farklı çekler yaparak değil, orijinal halini koruyarak günlük otuz e, adete ulaşmayı planlıyoruz.
Orijinal. Anladım. Peki teşekkür ederim Fırat Bey, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Diyarbakır hasırı da seri seri üretime geçildi. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, teşekkür ederiz. Bu Diyarbakır'ın geleceği ve Diyarbakır tanıtımı için çok önemli.
Bizim için hasır bileziği diye üç yüz dört yüz yıl önce e, sanatkarlarımız, ustalarımız bugüne kadar taşımıştı. Ama bizim en önemlisi seri üretimdi.
Evet.
Bu müjdeyi veriyoruz Diyarbakır'ımıza, memleketimize. Artık Diyarbakır'da iki üç tane e, atölyemiz, e, başta e, Zer Enka atölyemiz burada seri üretimine geçmiştir ve hepimize hayırlı olsun diyebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bizim de e, beklentimiz buydu. Artık bunu e, daha büyük firmalara Diyarbakır'da satışını gerçekleştireceğiz inşallah. Diyarbakır'ımızı, memleketimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Peki, teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.